Yaralanmış ya. Of. Of of of. Of. Biz uğraşalım. Kötü yaralanmış. Onu pazartesi bir tane veterinere götürelim. İnşallah. Yok öyle içmez canım. Onu kanadını bağlayalım şimdilik. Çırpmasın ki daha fazla zedelenmesin. O kanat şeyini bağlayalım. Çırpmasın ki şey olmasın. Daha fazla. Yok, bir kanadını, yaralı olan kanat kısmını. Çırpma. Çırpmadığı zaman daha iyileşir. Fazla kesin. Çırpma. Şimdi tadını aldığı zaman artık kendi kendine yemeğini yer.
Eylen yolcum eylen, bir su vereyim.
Evet. Nasıl tadı kızım? He? Tadı nasıl? Bu sanki hala yavruya benziyor.
Susuz çöller aşmadın mı yaralı?
Evet. İyi miydi? Dur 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 dur. Evet. Evet. Şimdi bakalım. Yiyecek mi? Evet. Ayağını da kanadını da bağladık. Kendi fazla kıpırdama ki çabuk yaraları iyileşsin. Hani alçı almış gibi yaklaşalım.
Hüseyin'in cemali vardır yüzünde, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından.
Mecburen ayaklarını, kanatlarını bağladık. Fazla kendini kıpırdatmasın. Kanadı çabuk iyileşsin.
Hüseyin'in cemali vardır yüzünde, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından.
İnsan eline alıştırıyoruz ki daha çabuk alışsın evciliğe. İnşallah kısa zamanda iyileşir. Özgürlüğüne kavuşturmaya çalışacağız. Kavuşursa özgürlüğüne güzel, gitmek isterse gider, kalmak isterse de kendisi bilir. Yaralı güvercinimizi eve getirdik. Daha önce yemi zorla ağzına veriyorduk kendimiz. Şu an kendi kendine yemini yiyor. İyileşinceye kadar tedavisine devam.
Kanatlarını biraz yolduk. Kuyruk kısmını da şu yaralı olan kanadın ağırlığını aldık.
Ben de ayrı düştüm sevdiklerimden, ok yedim zamane öğütlerinden.
İyileşinceye kadar kanatları da tekrar kuyruğu çıkacak. Şu an güvercimiz dünden beri daha iyi, kendine geldi. İnşallah kısa zamanda iyileştirir. Yerine bırakırız. Maşallah epey yemini de yedi.
Dileğim var Kerbela'nın çölünden, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından.
Şöyle şansına bir kavanoz buğday da hazırladık. Muhabbet kuşumuzun kafesinde suyunu, yemini bırakıyoruz.
Dileğim var Kerbela'nın çölünden, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından.
Dünden beri gayet daha iyi. Çok kötü yaralanmış. Şimdi biraz dezenfekte yapacağız. Biraz etrafını yolmam gerekiyor temizlik için. Of. Dur kızım dur. Dur. Ben etrafını, yaranın etrafını temizliyorum ki ilacını sürelim rahat bir şekilde. Evet. Kanattan çok kötü yaralanmış. Çok kötü bir yara. Etrafını temizledik. Etrafına vur, etrafına vur. Sür, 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 sür. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. İşte oraya. Dök, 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 dök.
Sensin Zeynel canım Kabe dediğim, sana gelen oklar sinemi deldi.
Tamam. Şimdi o tülle, ha, onunla yay. Hadi yani. Çok güzel. Evet. Etrafına komple yay.
Abi sütü koyuyor.
Bak ben de susuzum o günden beri, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından.
Evet. Dezenfekte de yaptık. Tendüriyot.
Bak ben de susuzum o günden beri, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından.
İlk yaralara temizleme. Onu da yaptık.